Her neredeysen ve her neyine yarıyorsa orada olmak, dünyanın en sevmediğim yeri, bilmediğim orası. Oraların ve buraların tek güzel yanı sen. Oralar tek eksiğini varlığınla tamamlıyorken, bu aralar buraların tek eksik yanı sensin. Gidişinle yeni bir mevsim hakim buralara. Ne sıcağı sıcak ne soğuğu soğuk. Öylesine bir mevsim işte. Hazin ve buruk. Yağmur taneleri ağaçlara tutunuyor, yüz sürmeden toprağa. Ve topraklar hasretinden çatlıyor rahmetin. Çiçekler özünü inkar ettiğinden beri arılar birbirine iğneleyici tavırlar sergiliyor. Karıncalar da ağustos böceğinin aymazlığına kapıldı. Alt üst etti doğamızı yokluğun. Ateş böcekleri ortalığı yaktı yakacak. Ay ışığını çektiğinden beri denizlerden, dalgalar gidiyor da gelen yok içlerinde. İncileri dahi incittin. Koptuk incindiğimiz yerden. Ve gerdanları çıplak kaldı hemcinslerinin. Gittin ve sen kısmından vuruldu boynum. El koydun ya yerime, muhtaçken ellerine. Büktüğün bileklerimden hasretle öpüyorum.